Yani e, onu ben şuna bağlıyorum esasında. E, VAR'dan önce e, futbol, VAR'dan sonra futbol diye bakalım. VAR, hakem hataları bir kere dünyanın her yerinde futbolun olduğu sürece hep olmuştur, olacaktır da. VAR geldikten sonra artık sanki sıfır hatayla maçlar yönetilecekmiş gibi bir algı oluştu. Herkes de e, teknoloji esasında futbolun içine girdikten sonra bence hakem tartışmaları çok yükseldi. Teknolojiden önce de muhakkak insani hata olarak bakılıyordu ama teknoloji girdikten sonra artık hiç kimse bir hata kabul etmemeye başladı. Ne girdi? Çipli top girdi. Çipli top için kimse bir şey diyor mu? Demiyor. İşte offside çizgisi, offside'larla ilgili bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Ama e, VAR'ın e, kararlarıyla ilgili, çünkü orada da bir insani ve bir yoruma dayalı kararlar veriliyor. Öyle olunca da burada herkes kendine göre bir yorum yaptığı için tartışma e, boyutu çoğaldı. E, burada biraz da Futbol Federasyonu Başkanımızın sezonun başında e, göreve alırken ilk hakem seminerinde yaptığı bir konuşma var. Ne dedi başkanımız? Dedi ki sahadaki hakem hata yapabilir ama VAR'daki hata yapamaz. Bu ister istemez e, taraftarda, kulüp yöneticisinde, oyuncularda, e, spor basınında, herkeste artık futbolda herhangi bir e, adil olmayan karar verilmeyecek. Herkes hakkını alacak. Ama orada da bir yoruma dayalı işler var. Şimdi sana göre bana göre var. VAR'ın ilk çıkış amacı ne? Çok net, siyah beyaz, herkesin hemfikir olduğu bir hata olduğu zaman hakeme yardımcı olması için e, İ F A B'ın işte e, oyun kurallarına eklediği bir yardımcı e, pozisyonundaydı. Ama ne oldu? Herkes artık VAR'dan sonra sıfır hatayla maçlar yönetilecek gibi başladı ve hakemler üzerinde büyük bir baskı oluştu. Şimdi geldiğimiz zaman, uygulamaya geldiğimiz zaman Türkiye'de niye bu kadar çok tartışılıyor? Türkiye'de bu kadar çok tartışmasının esas sebebi benim kişisel görüşüm, Türkiye Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Kurulu başkan ve üyelerinin hakemleri yalnız bırakması. Şimdi e, veri tabanlı atama sistemi dendi. Kim istedi bunu? Geçtiğimiz e, Büyükekşi döneminde başlayan bir dönemde. Şimdi Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu sanki yeni yapılıyormuş gibi anlattı. E, Burada Merkez Hakem Kurulu ve Kulüpler Birliği'nin hep yeni bir şeyler üretiyormuş gibi yapıp ama hiçbir şey üretmemesi ve bunun bir hakemliğe katkı sağlamaması sorgulanmalı. Ve hedef hep hakemler ama maça atayanlar Merkez Hakem Kurulu, eğitimi veren Merkez Hakem Kurulu, görevlendiren Merkez Hakem Kurulu, suçlu hakem. E yok öyle bir şey. Siz hangi verileri verirseniz onun karşılığını alırsınız. Belli hakemlerin eğer şu takımlarla e, işte o takımlar onları istemiyor ki Ali Şansalan buna bir örnektir, Fenerbahçe maçlarına çıkamaması. Eğer siz onun tahtasını orada kapatırsanız Fenerbahçe maçlarına çıkamaz diye istediğiniz kadar verine ne kadar yüklerseniz yükleyin gelmez. Yabancı VAR hakemleri o kadar taleplerden sonra yabancı VAR hakemi geldi Türkiye'ye. Ne değişti? Ne söyleniyor şimdi? Ay hiç olmazsa diyorlar biz e, Türk yerli hakemlerimizin niyetini sorgulardık. Bir insanın niyeti nasıl sorgulanır? İspatlayamadığınız subjektif bir şey nasıl bir şekilde nasıl e, niyetini sorgular bir konuma geldik. O kadar güvensiz bir ortamdayız. Şimdi yabancı varlar geliyor. Hangi ülkelerden geliyor? Hangi ülkelerde ne deneyimleri var, ne başarıları var ve e, her ülkenin de futbol dinamikleri çok farklı. Şimdi bu ülkelerdeki futbolun e, beklentisiyle bizim ülkemizdeki futbol beklentisi çok farklı. Biz VAR'ı kendimize benzettik, Türkçeleştirdik, <laughs> Türkiyeleştirdik. Yani her şeyi adını koyabiliriz bunun içine. Taca da karışsın dedik. İkinci sarı karta da karışsın. Faale de karışsın. Her türlü olayda e, en ufak bir e, sana göre bana göre de hakeme baskı yapılsın, seyirci bastırsın, kulübedeki antrenör e, laptopunu götürüp e, dördüncü hakemin önüne koysun. Yani o kadar çok böyle şeyler yaşadık ki Türkiye'de. Yani ve hakemler bir anda e, dengesi bozuldu. Sahipsiz kaldılar. Neden? Ya biliyor musun orada?
Oo sen neler var? Ne notların var?
Aa.
Bak şu not güzel.
<laughs> Benim Merkez Hakem Kurulu üyesi olduğum zaman Mete Kalkavan, yani Hüseyin Göçek, dünya yayıldı.
Karşı şota işi Halis. Ha evet. Ümit.
Sen yaz, hakem başına hakem, paraşüt düşen hakem de ben çıkıyorum.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Orta mıydın burada?
Tabii ki hakemim. Resim. Değişik değişik işte Tümer Metin'le olan şeyimiz. Rüştü Reçber penaltı vermiştim orada. Ama bak sohbet o kadar rahat ki. Sarı kart gösteriyorum ama gülerek. Yani o kadar iyi bir iletişim var. O, e, on bir Eylül oldu saldırı. İspanya'dayım. Ertesi gün maç var.
Ben de Almanya'daydım.
Öyle mi?
Almanya. Nöbet bitti. Bizim bir odamız var. Yani adamlar her şeyi düşünüyorlar. Yani günde bir saat sana isteyip uyuma hakkım var yani.
He he he.
Gittim ayakları uzattım böyle şöyle. Hey. Bize böyle ayakları uzatıp o dedi ki ekrana bakın dedi. Ekrana bir baktık lan bir uçak geliyor binaya giriyor. Nasıl ya?
Bir daha girdi onu.
Film olarak bakıyoruz abi.
<laughs>
Anam bir bakarız. Tak tak peş peşe. Nasıl biliyor musun? Ay ya gözümüzün önünde oldu.